Merhabalar, bu akşam yine bizler için çok kıymetli ve değerli bir konuğumuz. Gecemize iştirak ederek farkındalığa destek verdiler. Değerli e, TAYYAR IŞIKSAÇAN beyefendi bizlerle. Tayyar Bey, hoş geldiniz efendim.
Bulduk, teşekkür ederim, sağ olun. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz. Mavi kalbinizden öpüyoruz. Kurulduğumuz günden bu yana gerek programlarda gerek düzenlediğimiz bütün gecelerde iştirak ederek bizlere destek verdiniz. Çok çok teşekkür ediyoruz. Otizmle alakalı bilgimiz var zannediyorum.
E biliyorsunuz ben Engelsiz Yaşam Vakfı Genel Sekreteriyim. E, hiç uzak değil bu işler bana. E, bu akşamki gece için burada bulunmamın sebeplerinden bir tanesi de bu. Bir vakıf yöneticisi olarak e, yanınızda olmanı ve size e, destek olmak için burada bulunmak benim için gurur verici bir şey. E, hep birlikte inşallah bu gecenin altından kalkacağız.
İnşallah hayırlısıyla. Desteğiniz için çok teşekkür ederiz. Biz de iki bin yirmi ikiyi acısıyla tatlısıyla gerimizde bırakıyoruz. Topluma, ailelere iki bin yirmi üç ile alakalı mesajınızı da beraber verelim isterseniz.
Şimdi biliyorsunuz her yıl biterken koca yaşadığımız yılın faturası ağır geldiği için üstümüze bir an önce gitsin istiyoruz. Gelecek yıla da e, çok fazla misyon yüklüyoruz. Açıkçası bu yıl öyle yapmayacağım. Gelecek her şey bize hayırlı olsun. Hayrıyla gelsin. İyi bir yıl olmasını diliyorum ülke geneli için. E, çok yıprandık e, ama İnşallah bu beklentilerimiz önümüzdeki yıl gerçekleşmiş olur. Önce sağlık diliyorum. Ülkeye de birlik ve bütünlük diliyorum.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum, minnettarım ve ne diyoruz? Erken farkındalık hayat kurtarır, fark edin.